Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akıl, kalp, beden ve ruh enerjileri olası eylemi size ne söyler açılımındayız ve birinci desteği okuyacağız. Mavi kartlı deste. Dilerim açılım sizin nihai iyiliğiniz olsun. En güzel şekilde size hizmet etsin, ilham versin, keşfettirsin ve hayatınızda muhabbete vesile olsun diyelim ve açmaya başlayın bakalım. Akıl enerjilerine bakıyoruz şu an. Şimdi akıl enerjilerine baktığımız zaman arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Diyor ki hani ben senin karşına gelirsem başarılı, istikrarlı, yetenekli, güçlü bir şekilde gelmek isterim. Tüm karizmamla gelmek isterim. Yani maddi problemler aramızda oluşmamalı. Maddi bir kaygıyı çekerek seninle buluşmamalıyım. Planlarım iyi sonuç vermeli. E, ayağım yere sağlam basmalı. Bir şey olursa sağlam olmalı. Burada e, koruyucu, kollayıcı da bir karakter vardır aynı zamanda. Böyle bir enerji çalıştırıyor şu an. Ve diyor ki seninle ilgili yepyeni bir bakış açısına geçtim. Ve artık kendi toksik davranışlarımın seni ne kadar olumsuz etkilediğini ve seni ne kadar hayal kırıklığına uğrattığını görebiliyorum diyor. Ve devam ettiğimiz zaman seninle ilgili başarılara yürümek istediğini ve bunun için de kendi içindeki tüm yaratıcı potansiyeli, bu bir ilişkiyle ilgili ve başarmak istedikleriyle ilgili tüm vizyonunu ortaya sermek istediğini, bu anlamda tutkulu ve e, aktif olduğunu söyleyen bir insan var ve burada bir hayatıyla ilgili bir durumdan da bahsediyor olabilir, sizinle ilgili bir durumdan da bahsediyor olabilir. Diyor ki bir otorite figürleriyle bir sorunum var, şu an bir sıkıntım var. Ya tartışıyoruz ya da pozisyonumuzla ilgili bir sıkıntı var, bir meydan okuma var. Ee, ve e, bunu barışçıl bir şekilde çözmenin yolunu arıyorum şu an dediği bir durum var. Ama şayet siz de böyle ne istediğini bilen, karakteri oturmuş, e, yani artık her şeye hı hı demeyecek e, ve kendi sınırları, kurallarını da işin içine dahil edecek bir karakter e, olmuşsanız, yani bu derece bir olgun karakter, burada bir kral var çünkü bir olgun karakter var, onu taşıyabilecek ve onu karşısında sapasağlam ne istediğini bilerek durabilecek bir karakterseniz sizinle ilgili de diyor ki seninle başarıya ulaşmak istiyorum ve barışçıl çözümler için her şeyi düşünüyorum. Ne olabilir? Yani aramızdaki barışçıl çözümler için ne olabilir? Ona da kafa yoruyorum diyor. Bir küslük, dargınlık mevzu bahisse bu sizinle de ilgili olabilir. Peki kalbinde ne var diye bakalım. Ruh halleri hakimiyeti hmm, ve pek çok korku dolu düşünce zihnini kemiriyor. Bir şans isteyen bir insan var. Ve de diyor ki ateş üçlüsüyle <clears throat> Ben bu konuda eylemsel olmak istiyorum. Seni merak ediyorum, seni stokluyorum. Şimdi burada zaman zaman çok çok mutlu olan, zaman zaman da çok çok perişan olan bir insan var. Zaman zaman çok korkuyor, zaman zaman da çok çok keyif alıyor. Ruh halleri dalgalı ve bu dengesizlik onu yoruyor olabilir, çok korkutuyor olabilir. Bu konuyla nasıl baş edeceğini bilmiyor olabilir, zihni harap oluyor olabilir dengesiz durumlar karşısında. Yani e, bu sizinle alakalı da olabilir. Sizden giden enerji bir gün çok yüksek, çok tutkulu, çok coşkulu, hani sanki o sizin vazgeçilmezinizmiş gibi gidiyorsa ve bir günde e, ben senin yaptıklarının da farkındayım, beni ne kadar incittiğini de görüyorum diye bir yaklaşım sergiliyorsanız bu insan bundan bir göklere çıkıyor, bir yerlere düşüyor gibi bir durum var burada. Ve zihninde bu konuyla ilgili o kadar karanlık düşünceler var ki zaten ilişkiyle ilgili de bir karanlık düşüncesi olabilir. Kendi normalde de ruh hallerini çok kontrol etmekte zorlanan, bunun için böyle yalnızlığa, sakinliğe, dinginliğe devamlı ihtiyaç duyan bir karakter de olabilir. Ama diyor ki seninle ilgili bir şans istiyorum ben. Ve seni stokluyorum, dikkatim sende. Ee, ve şansla birlikte bu ateş üçlüsü de çok olumlu bir karttır aslında. Harika görünüyor bir şeyler. Hani umut ediyorum ki bu vizyon güzel bir sonuçta, güzel bir şekilde sonuçlanacak. Ben bunun için sabırlı olmalıyım ve uzun vadeli planlar yapmak istiyorum seninle ilgili dediği bir durum var. Peki o zaman beden enerjisinde ne var diye bakalım. Beden enerjisinde hmm, hilekarlık geldi. Ya işte kendiyle biraz tezat. Burada diyor ki yeni bir bakış açısıyla seni üzdüğümü, hayal kırıklığıma uğrattığımı görüyorum diyor aklında. Ee, ve bu toksik hareketlerimin, davranışlarımın e, seni incittiğini, yorduğunun farkındayım diyordu. Burada da diyor ki e, hilekar bir enerjide geldi. Aslında seninle ilgili içinde bir mutluluk, dinginlik olduğunu söylüyor bedeninde. Ve e, yine de sana bunu göstermiyor olabilir. Yani burada rahat, ferah, mutlu, huzurlu bir insan var ama sana farklı bir şey yansıtıyor olabilir ve bu halinin de bu ilişkiyi ne kadar yıprattığının farkında değil. Yani olanı olduğu gibi göstermemesinin, açık olmamasının ilişkiye verdiği zararın farkında olmayan bir insan var beden enerjisinde ve diyor ki şu anki durumu, durumunuz amacınıza giden bir araçtır. Yeni bir dünyaya yolculuk yapıyorsunuz. İlerledikçe keşiflerin tadını çıkartın. Yani seninle ilgili aslında senin onun amaçları doğru amacına hizmet eden ya da seninle ilgili bir amacı olduğunu söyleyen bir insan var burada. Yeni, seninle ilgili yeni bir dünyaya adım atmak isteyen ve ilerledikçe de olup biten her şeyin tadını çıkartmak isteyen, kupa onlusuyla da nihayetinde mutlu bir aileye ulaşmak isteyen bir insan var.
Eğer sen diyorsan ki ben bunu, bunu bana hiçbir şekilde yansıtmıyor, göstermiyor, ne düşündüğünü anlamıyorum, benimle bu kadar ilgili olduğunu fark edemiyorum diyorsan bu onun ilişkiyi yaşamayı kendince e, bilmemesinden kaynaklanıyor. Yani sağlıklı, dingin, mutlu, açık bir ilişki yaşamak konusundaki e, toksik bilgilerinden kaynaklanıyor bu. Çünkü başka türlü ilişki yaşamayı bilmemiş, öğrenmemiş. Hep sınırları var, dikenli telleri var, e, sana göstermedikleri var, gizli olan var, görünmüyor yeterince belki. Göremediklerim var onun hakkında, bilemediklerim var. Ama bu sanki onun ilişkiyi yaşamayı böyle biliyor. Biraz gizemli olursa belki e, ilgi çekeceğini ya da kendini koruyabileceğini ya da dikkati üstünde tutabileceğini düşünen bir insandan bahsediyor olabiliriz burada. Ve diyor ki amacıma giden yolda her şey benim için bir araç. Sen de amacım, amacımsın zaten. Yolumdasın. Ve ben seni mutlu yuva, mutlu aile, mutlu birliktelik, mutlu bir ilişki düşünüyorum. Yani bugün yarın olup bitecek bir şey düşünmüyorum diyen bir insan var beden enerjisinde. Seninle ilgili her şey onu mutlu ediyor olabilir. Yani hani seni düşündüğü, seninle ilgili e, kurduğu hayaller, seninle olan bağlantısı e, onu mutlu ediyor olabilir burada. Peki ruhunda ne var dediğimiz zaman aptal yürek kartıyla bu insan aşık geldi arkadaşım. Ee, ve para para konusunda uğraşlarım var diyor. Yani bir kazanım için uğraşıyorum diyor ruhunda. Ve güvenmekten, incinmekten korkuyorum ben de diyor. Ee, ve bu yanılsama beni endişe içinde kilitli tutuyor, sevgimi gösteremiyorum diyor. Ve burada hani şunu da hissettim ben, aşk mı para mı? Aşk mı para mı? Hani para daha somut, tuttu mu onundur mesela. Ama aşk hani ne getireceği ne götüreceği hiçbir zaman bilinmez. Bununla ilgili bir ürkekliği, güven, güven, güvenmekte zorlandığı bir durum olabilir. İncinmekten çok korktuğunu söylüyor zaten. O yüzden de endişe içinde kendimi hapsediyorum, kilitliyorum, sevgimi gösteremiyorum sana diyor. İşte hilekarlığı da burada. Sen, o seni seviyor ama onu yeterince hissedemiyor, göremiyor olabilirsin. Ee, burada. Ee, aynı zamanda parayla ilgili de uğraşlarım, çabalarım da var. Hani bununla ilgili bir kay- hani yeterli olamazsam sana, yani imkanlarım senin için yeterli olamazsa bununla ilgili de bir güvensizliğim de var diyor sanki. Ve son olarak da diyor ki, hmm, son kartımız değilmiş. İşaretleri fark et diyor. Evet, almakta olduğun işaretler cennetten çıkma, sana sevildiğini ve asla yalnız olmadığını hatırlatmak için yoluna tüyler, paralar ve başka işaretler bırakıyoruz. Ruhunda. Ruhunda olan enerjileri okuyoruz ve burada E, belli işaretler alan bir insan da var. E, belli işaretler, seninle ilgili belli işaretler alan bir insan da olduğunu düşünüyorum ben ve imparator olarak karşına gelmek istiyor. Bu insan kesinlikle yani böyle e, durumu idare eden, yönetebilen, e, hani kimseye e, bir ilişki esnasında kimsenin yar, maddi özellikle desteğine ihtiyaç duymayan, bir şeyleri organize edebilen, elini taşın altına koyabilen, e, kendi düzenini e, sevgiyle kabul ettirebilen, biraz ego gücü yüksek, egosal bir tarafı da olan bir insan olarak geldi ama koç enerjisi masum bir enerjidir. Yani o öyle varlık bulur. Onun ben demesi seni yok saymasından değil, ancak öyle varlık bulduğunu bilmesinden, ancak o şekilde ben deyince varlık bulduğunu hissetmesinden kaynaklanır imparatorun enerjisi. Çünkü önce kendi var olmak zorundadır. Bir başkasına alan açabilmek için, bir başkasına yardım edebilmek için, bir başkasını kollayıp gözetebilmek için önce kendi var olmalıdır. Ruhunda da bununla ilgili izler var. Aşığım diye başladı. Beni aptal ettin. Yani beni aşık ettin. Ve hayata çiçek böcek bakar oldum. Halbuki benim peşinden koşmam ve sağlama almam gereken işte bazı maddi durumlar var kendime. Sana yetebilmem gerekiyor. Ya yetemezsem ve hani ya da bu sana olan sevgim, aşkım beni aptal durumuna düşürürse ve incinmek, incinirsem bununla ilgili güvensizliklerinden ve kendini bu, bu korkularla hapsettiğinden bahsetmişti. Ama ona seninle ilgili rahatlatıcı işaretler geldiğini düşünüyorum ben. Ve yetkin, yeterli, mantıklı, başarılı bir şekilde karşında olmak istiyor. Durumun sorumluluğunu almak istiyor ve bu ilişkiye, düzene, neyse bu aranızda oluşturmak istediği bu kupa onlusu enerjisiyle, e, disiplinle bir şekilde liderlik ederek, bu durumu örgütleyerek başarılı olmak istiyorum diyen bir insan var. Peki olası eylemi ne olur bu insanın? Gizemli olmaya devam edecek arkadaşlar. Pek siz onun ne düşündüğünü bilmekte zorlanabilirsiniz. Ama şöyle söyleyebilirim. Yani çok iyicil düşüncelere sahip. Sizinle ilgili yıldızlara ulaşmak istiyor. Sizinle ilgili niyetleri, istekleri var. Uzakları yakın etmek ve şanslı bir zamana ulaşmak ümitleri var. <clears throat> Bu, bu anlamda şu an talihin, bahtın kendine güldüğünü de düşünüyor olabilir. Sizinle mutlu olmak istiyor. Sizinle mutlu olduğu zamanları da hatırlayıp özlüyor olabilir. Ee, ve sizinle olma isteği, sizinle mutlu olma isteği gönlünün derin, derinlerinde hakim.
Bunu farkında olan bir insan var ama bunu saklıyor sizden sanki. Ve tılsımların altılısıyla yardım, destekle ilgili bir mevzu var. Baş rahibe kartıyla aslında sizin de sezgileri çok güçlü bir insan olduğunuzu ve bunu anlamanız gerektiğini düşünüyor. Bir de imparatoriçe olarak verdi sizi. Yani sizi hem olgun, hem bilgili, hem sezgili, hem imparatoriçeyle bana denksin. Ben imparator olarak karşına gelmek istiyorum. Çünkü sen de bir imparatoriçesin. Sen de ne istediğini biliyorsun. Kendinin farkındasın. Kendi hayallerin, umutların var diyen bir insan var burada. Şimdi baktığımız zaman tılsım altılısı ağır bir kart. Eylem sorduk. Gizemli olacağı için görünür, görünür desem bu hayalleri, umutları, bu yolu yakınlaştırmak için arka planda yürüttüğü çalışmaları göremiyor olabilirsin. Diyor ki sezgilerinle sen bunu hissedersin, bilirsin. Bana yardımcı ol. Yolumuza taş koyma. Ee, sen benim imparatoriçem olacaksın. Ben imparator olarak gelmek istiyorsam sen de benim imparatoriçem olacaksın. Hani sen seni kendime denk buluyorum ve sana denk olarak gelmek istiyorum diyen bir insan var. Hani burada aslında hani niyet güzel görünüyor ama açık değil ve olası eylem, bunlar büyük arkana, bu da çok ağır bir kart hani ve gizem kartıyla da başladık. Çok açık görebileceğim bir eylem olmayabilir. Bol bol duaları, niyetleri, arka planda çalışmaları olabilir bu insanın. Ee, bu anlamda enerjileri de işletiyor olabilir. Kendisi de çok sezgisel bir insan olabilir aynı zamanda. Ee, ama görünen eylemi hemen kolay kolay e, sanki e, yani olmayacak gibi burada. Belki siz de adım atarsanız orada tılsım altılısıyla karşılığında ağır bir adım atabilir. Peki size ne söylermiş? Diyor ki gerçeklik algısını alt üst eden bir şey öğrendim. Ee, seninle ilgili sanki ya da ilişkilerle ilgili ve bu beni alt üst etti. Kendimi güçsüz ve kapana kısılmış hissediyorum ee, dedi. Duyduğu ya da gördüğü bir şeyle ilgili müzik dinliyorum diyor ve müzikler bana seni hatırlatıyor, ruhumu yatıştırıyor. E, aramızdaki bağın ne kadar güçlü olduğunu bana hatırlatıyor ve ne kadar özel olduğunu dedi. Ve stalk enerjisini açık net bir şekilde söyledi. Seni araştırıyorum. Yeni birisiyle misin? Hayatında ne oluyor? Senin etrafında ne oluyor? Seni gizlice, gizem kartı da vardı. Daha önce de bir üçlü almıştık. Ateş üçlüsü, değnek üçlüsü. Yani bol bol stalk var arkadaşlar. Bu, bu insan sizin peşinizi bırakmış değil. Sizi gözetliyor bir şekilde. Ve sizin hakkınızda öğrenebildiği her ne varsa öğrenmeye çalışıyor. Öğrenebileceği. Ve diyor ki nazı sevmiyorum, bana dürüstçe, samimice söyle her ne söyleyeceksen. İmadan anlamıyorum diyor.
Bu belki de tam şunun altına geldi. Bu duyduğu, gördüğü şeyle ilgili bana bir şey mi söylemek istiyorsun? Bana bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun? Bana ima etme, samimice al karşına bana söyle diyen bir insan var. Diyor ki kimsenin seni sömürmesine izin verme, katılaşır kalbin diye korkuyorum. E kendi toksik davranışlarının bir yerde farkına varmış bir insan var. Dolayısıyla sizin enerjiniz burada sömürüldüğü zaman siz de kendinizi kızgın hissediyor ve sertleşiyor olabilirsiniz. O yüzden diyor ki yani kendi sınırlarını belirle, iyi çiz. Benim ben dahi olsam seni sömürmeme izin verme. O güzel naif kalbin sonra katılaşır ve hani ben bunu, bunu e, istemem diyen bir insan var. Adım atmaya hazırım dedi. Sen karşılayabilecek misin? Evet, geldiği noktada ben adım atmaya hazırım dedi. Sen karşılayabilecek misin? Peki sistem mesajımız ne söylüyor? Özgürlüğe uçuş. Hoş geldin, her şeyin bir amacı olduğunu kabul et dedi sana. Peki bakalım ne söylemek istedi? <clears throat> Diyor ki, hiç tüy gibi uçtuğunu hayal ettin mi? Her zamankinden daha hafif misin? Tüy bu kadar hafifse uçup gitmesi gerektiğini bildiğindendir. Yılların hayal kırıklıklarının ve endişelerinin ağırlığını taşıyamaz bir tüy. Hayatın seni taşımasına izin vermek, öncesini ve sonrasını düşünmeden şimdiyi yaşamayı kabul etmeyi ve hayatın aşamalarını kontrol etmeye çalışmadan hayata güvenmeyi gerektirir. Peki ya bugün zihnini fazla tutsak edici, boğucu ve sınırlayıcı kısıtlamalardan kurtarmaya karar verirsen? Sorumluluklarından ve kafanda dönüp duran düşüncelerinden artık hayattan zevk alamayacak kadar bunalmış olabilirsin. Durum buysa başkalarının sana deneyimlemeni teklif ettiklerini kabul ederek sana gelen yenilik fırsatlarıyla kendini sakinleştir. Eğer olması gerekenler ve olmaması gerekenleri biriktirerek kendini yoruyorsan, kendine bu dinlenme anını vermenin tam zamanıdır. Yükümlülüklerini bir kenara bırak ve hayata yeni bir açıdan bakarken pillerini şarj etmek için iyi bir fırsat olan boşluğu değerlendir. Eğer bir seçim durumu ortaya çıkarsa bir adım geriye atman ve gerçek ihtiyaçlarına göre hareket etmen en iyi seçeneği belirlemede faydalı olacaktır. Beklemenin nihayetinde hayatı kontrol etmen ve sana tüm harikalarını vermesine izin vermenle ilgili olduğunu unutma.
Bilinmeyenden korkma ve hayal kırıklığına uğrama korkusu seni hayatın zorluklarından korumaz ama onun hediyelerinden uzak tutabilir. Bunu hatırla. Bu nedenle onun akıntılarının yönlendirmesine izin vererek evrene güvenmeyi kabul et dedi. Burada bir yaşam atölyesi çalışması tavsiye edilmiş. Diyor ki bir parka veya ormana git ve bir ağacın yanında otur ve kısıtlamalarını, yükümlülüklerini ve bitmek bilmeyen düşüncelerini tamamen bırakarak gerektiği kadar orada kal. Sadece çevredeki doğal yaşama hazır ol. Sesleri dinle, havayı kokla. Duygularını bu etkinliğinde öncesinde ve sonrasında olarak bir deftere yaz. Kendini bırakmanın ilahi şifa sağladığını, zihnini sakinleştirdiğini, gerilimlerini yatıştırdığını ve dingin yaşamın hafifliğini getirdiğini gör dedi. Evet. Özgürleş diyor geçmişinden, yüklerinden, zihnindeki yorgunluklardan hafifle dedi. Ve bakalım mesajları ne söylüyor kartlarımızda. Her eylemimiz sonunda aynı şekilde bize geri dönen bir enerji alanı yaratır. Ne ekersek onu biçeriz dedi. Ve diyor ki endişeliyiz çünkü hangi rolü üstleneceğimizi, hangi ilkelere inanacağımızı bilmiyoruz. Bireysel endişemiz de tıpkı ulusumuzun endişesi gibi nereye gittiğimizi bilmemenin yarattığı şaşkınlık ve karmaşanın bir sonucudur dedi. Biraz yönünü yolunu şaşırmış, nereye nasıl ilerlemesi gerektiğini ya da e, neyi seçmesi gerektiğiyle ilgili e, zorlanmaları olan arkadaşlarımı da bu desteler ilgilendiriyor olabilir, bu deste özellikle. O yüzden bu özgürleşme tekniği size yardımcı olabilir, yapabilirsiniz. Bu defalık bu kadar arkadaşlar. Sağlık, esenlik içinde kalın. Bir başka zaman başka bir açılımda görüşünceye kadar. Bay bay.